Bu kalpleri sarsan ve gözleri yaşartan bir hikayedir. Bu hikaye bize birçok ders sunar ve affetmeyi öğretir. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir şeyh her gün camiye girip insanlarla sohbet ettikten sonra herkes çıktığında camide ağlayan bir yaşlı adamdan bahseder. Şeyh diyor ki onun ağlama sesi kalpleri sarsar ve ben de ona bakarak neden bu kadar şiddetle ağladığını, neden bu kadar yüksek sesle bağırdığını sorarım. Adam şu cevabı verir: beni bırak, Allah için ağlıyorum. Bir gün adam camiye girdi ve tekrar ağladı. İmam, Allah için sen neden bu kadar ağlıyorsun? Ne yaptın? Ne oldu? Söylemeden seni bırakmayacağım dedi. Adam şöyle anlattı. Ben genç evlendikten sonra Allah bana bir çocuk vermedi. Çok dua ettim ve Allah yüce ismiyle nihayet bana güzel bir kız çocuğu verdi. 5 yaşına kadar büyüdüğünde ciddi bir hastalığa yakalandı. Benim ve annesinin kalbindeki en sevdiği şeydi. Onu hastaneye götürdüm. Ey Rahman, ey Rahim diye dua ettim. Doktor baktı ve inna lillahi ve inna ilahi rajiun, biz Allah'tanız ve ona döneceğiz dedi. Kız öldü ve ben öfkelendim ve şöyle dedim. Ya Rab, sen ne Rahmansın ne de Rahim dedim ve Allah'a haşa yanlış bir şey söyledim. Birkaç dakika sonra doktor geldi ve kızın hayata döndüğünü söyledi. Ben Allah'a nasıl yanlış bir şey söylediğimi unuttum ve kız üniversiteye kadar yaşadı. Bir gün kızım evden çıktı ve eve dönmedi. Onun arkadaşına gittim. O da kızımın bir gençle arkadaş olduğunu ve kendini ona teslim ettiğini, zina işlediğini ve ondan hamile kaldığını, hamile olduğunu öğrendiğinde ise benim korkumdan kaçtığını söyledi. Kızımın annesi bu sözleri duyunca kahırdan hemen öldü. Yıllar sonra yaşlandığımda bir adam bana kızımın yerini bildiğini söyledi. Kızımı bulmak için gittiğimde onun yerde yatan biri olduğunu gördüm. Bu duruma dayanamadım ve felç geçirdim. O zaman Allah'ın Rahman ve Rahim olduğunu hatırladım. Kızım küçükken ölseydi bu rezillikten ve utancından daha merhametli olurdu. Eğer gaybı bilseniz gerçekleşeni tercih ederdiniz. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Belki siz bir şeyi seversiniz. Oysa o sizin için kötüdür ve belki siz bir şeyden nefret edersiniz. Oysa o sizin için iyidir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Yaşadığımız hayat imtihan hayatıdır. Kainattaki bütün işler belli bir emre, sağlam bir hikmete ve ince bir ölçüye göre döner, şekillenir ve neticelenir. Bu derin mananın farkında olan kişi üzülmez, ümitsizliğe düşmez, kaba davranmaz, davranmamalı. Çünkü sağlam bir rüknün, inancın azametiyle sırtını sarsılmaz bir hakikate dayamıştır. Kişi hayatında bolluk, nimet ve genişlik gördüğü zaman bile bunun bir imtihan olduğunu bilmeli, aşırıya kaçmamalı ve adaletten uzaklaşmamalıdır. Ancak ne yazık ki insan unutur, dalgınlığına gelir, bazen de gaflete düşer.
Kendisini saran hakikatlere yabancı kalır. Etrafındaki dostlarını ihmal eder. Sadece kendine yönelir. İhtiras ya da sorunları onu kendinden alır, alabilir. Bazen ümitsiz, bazen isteksiz, bazen de hevesini kaybedebilir. Bu durum hayatın sonu ya da bitişi değil, belki de yeni bir başlangıcın filizlenmesidir. Hayatın rutinliğinden çıkıp insanı kilitleyen alışkanlıklarından kurtulup yeni bir tövbeye, yeni bir ufka yelken açmaya ya da yeni bir diyara göç etmenin zamanı artık gelmiştir. Ancak hayatta yol, durum ve yöntem ne olursa olsun unutmamamız gereken değerler, hakikatler ve sabiteler vardır. Hayat bu değerlerle anlam kazanır. Kişi bu hakikatlerle yolunu bulur, davalar bu sabitelerle korunur. Hayat bitmeyen bir mücadeledir. Dünya kararsa da, yeryüzü bütün genişliğine rağmen daralsa da, gözümüzün önünde havsalamızın alamayacağı hadiseler olsa da, mücadelemizi devam ettirmek, inandığımız davaya gönül vermeyi sürdürmek, hak bildiğimiz mesajı kınayıcının kınamasından korkmadan muhtaçlara ulaştırmak, işte bunlar bizler için cihadımızın bitmeyen bir parçasıdır. Her başlangıcın bir sonu olduğu gibi her sonunda muhakkak bir başlangıcı olacaktır. Her bir yenilik yeni bir zemindir, yeni bir ufuk ve çok yeni bir ümittir de aynı zamanda. Bu anlamda hepimize faydalı olabilecek nasihatlere ihtiyacımız var. Hatırlamaya, yolumuzu düzeltmeye, gözümüzdeki çapakları silecek, daha iyi görmemizi sağlayacak müdahalelere ihtiyacımız var. Unutmayalım ki bu dünya bu kadar haksızlık olmasına rağmen Yüce Allah'ın isim ve sıfatlarına aynedarlık yapmasından dolayı çok güzeldir. Tefekkür mahallidir, cennet durağıdır. Bu böyle çünkü Allah geceyi gündüzün içine sokar, gündüzü de gecenin içine sokar. Şüphesiz ki Allah hakkıyla işiten, hakkıyla görendir. Bu böyle çünkü Allah hakkın ta kendisidir. Onu bırakıp da taptıkları ise batılın ta kendisidir. Şüphesiz ki Allah yücedir, büyüktür. Allah'ın gökten yağmur indirdiği, böylece yeryüzünün yemyeşil olduğunu görmedin mi? Şüphesiz Allah çok lütufkardır, hakkıyla haberdardır. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. Şüphesiz ki Allah elbette zengindir, elbette övgüye layıktır. Gelin dostlar, hep beraber kendimizi içten ve derinden bir tartıya vuralım. Yaşadıklarımızla cennete mi yoksa cehenneme mi yol alıyoruz? Yaptıklarımız, konuştuklarımız ya da tepkilerimiz lehimize mi yoksa aleyhimize mi? Gelin dakikalar sonlanmadan, nefesler tükenmeden, görev bitmeden muhasebe yapalım. Vakit muhasebe vaktidir. Yaşadığımız hayat Allah için olmalıdır ve öylece devam etmelidir. Yüce Allah'a sadakatle bağlanmış, inandığı değerleri büyük bir fedakarlıkla savunan bir mümin, dünyada yaşasa da gözü Rahman'ın rızası ve sevgisinde olmalıdır. Davasına en ufak bir halel getirecek şüphelerden kendini uzak tutmalı, gözü helalden başka bir şey görmemelidir. Allah'ın rızasını isteyerek sabah ve akşam Rablerine dua edenlerle beraber sen de sabret. Dünya hayatının süsünü isteyerek gözlerini onlardan ayırma. Kalbini bize anmaktan alıkoyduğumuz, arzularına uymuş ve işi de aşırılık olan kimseye uyma.
Allah'ım sonumuzu hayır eyle. Sevdiğin ve razı olduğun şeylerde bize yardım et. Seni zikretmeyi, sana şükretmeyi, sana güzel ibadet etmeyi kolaylaştır. Bizi tevhidine ve peygamberinin sünneti üzerine sabit kıl. Ey Rabbimiz, bizleri koru. Rahmetinle bizi salih ve merhametli kullarından eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Yüce Allah'ım, niyetlerimizi ve akıbetimizi güzelleştir. Salih amellerimizi kabul et. Bize güzel bir son ve cennetin en yüce mertebesine hesapsız, eşi benzeri olmayan rahmetinle ihsan eyle. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.